Türk Kızılayı yüz kırk altı yıllık tarihi boyunca
başta doğal afetler ve savaşlar olmak üzere
dünyanın her yerinde
dil, diş, iş, insanlık, tarafsızlık,
farkı gözetmeksizin
bağımsızlık,
hayır kurumun ilkeli, birlik evrensellik
ve
ilkeleri doğrultusunda
faaliyetlerini sürdüren
bir sivil toplum örgütüdür.
Son dönemlerde
ülkemizde
Kütahya, Simav, Van depremleriyle
Soma ve Zonguldak
maden faciaları sonucunda
üstlendiği görevleri layıkıyla yerine getirmiştir.
Bunun haricinde
Somali,
Gazze ve Tel Afer gibi
yurt dışında daha birçok yerde
ihtiyaç sahibi
insanlara gereken
yardımı yaparak evrensel düzeyde faaliyetlerde bulunmuştur.
Ayrıca Türk Kızılayı
iki bin sekiz yılından bu yana
gönüllü kan bağışçıları aracılığıyla
ülkemizin kan ihtiyacını karşılamaktadır.
Türk Kızılayı milletimizin merhamet eli, vicdanının sesidir. Acının, ızdırabın, gözyaşının olduğu her yerde biz varız. Biz Kızılay'ız.
İyi ki varsın Kızılay! İyi ki varsın Kızılay!
İyi ki varsın Kızılay!